A galiba.
Ya amına koyayım işte. Bağırma oğlum ya.
Ne oluyor ama?
Oğlum.
Ne oluyor?
Diğeri Heaven bu arada.
Ne oldu?
Oh, short.
Bombanın var.
<laughs>
Allah. Allah. Kanka Glock mu? Yani ne bekliyor?
Of ya. Ya bu USB ateş edince crosshair'ı kapanıyor ama.
Ben mid oynuyordum.
Çok iyi ya.
<laughs> Ateş edince crosshair'ı kapanıyor oğlum. Bak bak.
Oğlum bu iğneyi sen P250 gör.
Ya yok artık ya.
Oha!
<laughs>
Oğlum siktir.
Keşke ben de bir şey almasaydım ya. Boş yere aldım.
Apay sen mi oğlum? Ne?
İşte. Bomba nerede?
Bomba.
Bomba nerede hakikaten?
Sen de görmüyor musun bunu?
Ya çık ya. Ya.
Somebody get her.
Selam aleyküm.
Oh! God damn!
Merhaba.
Oğlum bu ne ya? Ya izleyen oldu mu? Ya bu ne oğlum?
Klip al, klip al. İzleriz.
Yes be, yes be. Good job bro.
Nice.
Sana kim onu vurdu? Hakan abi.
Solu smoke'layın da girek ya.
Atayım abi.
Onu sikeyim. Apartman apartman. O ne lan? Girdi C4 düştü.
<laughs> Sıçtım.
Çok zor ya.
Amına koyayım ya.
Ananı sikeyim.
Lavuk yanmıyordu ama.
Abi amına koyayım öyle bir yere gitmiş ki yanıcı.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Bir tane daha öldü. Ananızı sikeceğim sizin, gelin buraya.
Do not push, do not fucking push.
Oğlum adam öldü öldü, kendi öldü.
O neydi amına koyayım? Ananı sikeyim. O çok korktu o.
Ya. Niye arkandan gelirsin?
Atmaya çalışıp İzle.
Hayır yok. Hayır ya, garajdakine. Garajda keleş var.
Ana ananı sikeyim.
Çok güzel öldü.
Aa oğlum rampa mı gitti?
Bakayım Leo.
I will stop right and tell him.
Bize böyle. Merminin geldiği yere sıktım, öldü adam.
Are you right on? You right on.
Askerden geldin, bir aydır oynamıyorsun, vuruyorsun ha.
Oğlum eğitim aldık ya.
Eyvallah.
Siktir git lan buradan. Siktir git lan.
Yerde sürünerek gidiyorum falan böyle.
Aa, aa, aa. Orospu çocuğu.
Ya senin Allah belanı vermesin ya.
Bir de sakin. Oğlum bu ananı sikim alttaydı adam. Beynim dondu benim bir anda. Nefret ediyorum Mert'ten. Senden de nefret ediyorum. Yarrağıma benziyorsun.
Yunus, yarın Deadpool 2'ye gideceğiz.
Git. Deadpool 3 o. 2 değil. Amına koydum sana.
Sen gelemeyeceksin. <laughs> Sıcakta
Ben de pazar günü karıyla gidiyorum. Ne yapacağız bunu? Ha? Sen gelemiyorsun.
Oğlum biz agalarca gidiyoruz. Yengen de olacak.
Siktir git lan.
Aile ortamı.
Siktir git agalarla. Siktirin gidin. Ben pusilerle gideceğim. Siz siktirin gidin hadi.
What? Gördün mü? <laughs> Apay City sol.
Yapma.
Aa.
Espri ya.
Ya ben nazar olduğunu düşünüyorum kanka.
Ay senin ben Of.
Hak etti.
Arda niye sıkmadın? Arda ne yapıyorsun?
Vurdum lan buna koyayım ya. Vurdum.
Lan ne oldu bir şey anlamadım.
Arda ne yapıyorsun?
He's still there. Nice my friend.
Kanka vursana artık.
Oh be.
Oğlum bak. Bak.
Alpay bir AK be.
Ben de.
İhsan siktirip bir kilim var.
<laughs>
Al flash.
Adam yerine koymadı amına koyayım. Çok güzel. Bak tertemiz.
Mami'nin iki canı var, öldürün.
Amına.
Gidin ya, yürüyün gidin ya.
Ya çektim koştum.
<laughs> Mami'nin oldu ama. İbneye bak ya. Midin ortasında AFK bıraktı amına koyayım. Bir şey diyeceğim. B'ye adam gibi tutun, ben A'dayım.
Yazı yazıyordum ya.
<laughs> Ekmekle banıyor musun? Ekmekle banıyor musun?
Ekmek arası yoğurt ye bari.
Ekmeğim yok ki.
Ya bu arada o zaman git sarımsaklı yap 2 dakika en azından.
Sarımsak yok ki.
Yarrağımı yok.
Ya Arda Adam ekmeğim yok diyor, sen adama sarımsaklı ekmek yap diyorsun amına koyayım.
Ne var oğlum? Hayır sarımsaklı değil, sarımsaklı yoğurt, içine ekmek ban.
Sarımsaklı yoğurt oğlum. Ama ekmeği olmayan adamın sarımsağı nasıl olsun amına koyayım? <laughs> Nasıl
Yoğurdu nasıl var oğlum o zaman?
Bak bir de şimdi de diyor ki sarımsaklı yoğurt yap ekmek ban diyor. Oğlum adamın ekmeği yok yok.
Ben işte <laughs> onu söylerken sarımsak çıktı işte.
Lan susun lan. Almanya'dayız. Almanya'dayız.
Maç sonu öleceksin oğlum.
Kaldın ki amına koyayım.
Maç sonu öleceksin.
Ya bana ne amına koyayım ya, sikeyim seni ya.
Ya bana bak terörist. Pushed.
Oğlum öyle demek istemedi lan. Bana öyle demek istemedi lan.
Oğlum bu hayatı ben seçmedim lan, yürü git lan.
Değil mi?
Evet, B de boş.
Kur kur.
İnsanı vuruyorlar.
İki kaldı.
Adam sol, adam sol. Lan
Bir kişi kaldı mı?
Kafaya
Ya oğlum sola.
Sakin olun. Oyunu kazandık. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Şşş.